I'm moving on. She said, I saw you in October. He said, you're not real, I know it's over. Imagination is always taking over me. But in the back of my mind, I know it's all a dream.
Hepinize merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Kingdoms'tayız ve The Kingdoms'ta sürgün videosu çekiyoruz gençler. Sürgüne gelen yeni güncelleme ile e, artık on beş dakikada bir sürgün. Bir dakika, şu mikrofonun yerini, şu konumunu düzeltmem lazım.
on beş dakikada bir yeni Wither doğuyor abi.
Tamamdır. Aynen, on beş dakikada bir yeni Wither doğuyormuş ve e, Wither'lardan ne çıkıyordu? Kutsama kağıdı çıkıyormuş gençler.
Kutsama kağıdı, büyü süreci.
Büyü süreci çıkıyormuş. O tarz saçma sapan antik kuntik bir güncelleme gelmiş. Şimdi biz de onu deneyeceğiz ekiple beraber. Toplam yedi veya sekiz kişiyiz, bilmiyorum kaç kişi olduğumuzu. Herkesi böyle bir C H bir, C H iki, C H üç falan diye dağıtacağız. O şekilde şöyle sürgün anahtarlarımızı da aldık. Daha doğrusu almadık da ben gece altmış K'dan tutturduydum iki tane. <laughs> İkisini altmış K'ya aldık gençler. <laughs> Neyse. Hemen şöyle o zaman videomuza geçelim. Setlerim komple P altı gençler benim. Belden üstü e, artı üç, belden altı artı dört. Şöyle bayağı bir iksir miksir aldık. Evet, ufaktan gidelim mi? Kılıcımız, kılıcım ne? Bakayım, yüzde iki eli, e, Wither öfkesi varmış. yüzde on üç yaratıklara karşı var.
O basarken çıktı.
yüzde bir yıldırım tanrısı, yüzde on fazla hasarı var. Artı dört kılıç gençler.
O da basarken çıktı zaten yüzde iki.
<laughs>
Dedik ama neyse.
O yüzde üç çıkan vardı, onu almadım art, artı üç diye.
Abi gel gel abi dön dön dön.
Tamam biliyorum, dur dur. Şimdi ne yapacaktım ben? Yapacağımı unuttum. Hadi milleti bir topla hadi buraya. Oha, on yedi, yirmi, on yedi. Kaça girelim?
Ee, bilmiyorum abi beyler. C H iki dolsak mı ki abi? Oradan hem
Hadi doluşalım.
Abi üç dakikası var.
tam C C H ikiye girdim.
Ben de
C
Abi T P at.
girdim.
H iki T Atilla.
Efendim.
T P atın.
C H iki'de T P at.
Olacak.
Ati. <clears throat> Hatırlıyor musun? Bizim sürgünde bir bug'ımız vardı.
Evet.
Gel onu bir arayalım.
O var mı ki abi şu an?
Belki vardır ya. Deneyelim şansımızı.
Düzeltmişlerdir.
Hı? Hiç sanmıyorum Price kanka.
Düzeltmişlerdir muhtemelen.
Bir şey çıkma bugün abi.
Abi.
Şş, aha. Vallahi hala duruyor. <laughs> Hadi gel T P at Ati.
Hani? Ay, gördüm.
Baksana. <laughs> Aşağı düşme, itemların gidiyor.
Valla mı?
Hmm. T P at bana.
Biz onu Canberk'le denedik, bir tane P dört set düşürdük, kaybettik. Saçmalık ya vallahi bak.
Abi atladım. Kabul ettin, tamamdır. Oh.
Bak ya <laughs> niye boşuna aksiyona giriyor? Neyse gençler, o arada biz hemen şuradan bir bunlardan falan keselim ufak ufak. Belki bir boka yarar.
Abi
Bir şeyler düşürürüz.
bir dakika kaldı. Videoda.
Abi koş koş bitirek koş.
Wither'a bir dakika kalmış, o zaman Wither'a koş. Hadi şunu da keseyim.
T P atın, T P atın abi, T P atın.
T P atalım.
Oyunda ismin ne hacı?
Kime atalım?
At bana abi.
Nerede official?
Random attım ben.
Ama gözünü çöktüm.
At bana abi. Yolla bana. Oha kaç...
Spiderman hemen.
bu ne oğlum böyle?
<clears throat>
<laughs>
Kabileyi görmek istiyorum, çek beni.
Abi bu ne?
Oha. Evet gençler, gördüğünüz gibi şu an üç yüz kişi oturduk, şeyi bekliyoruz. Wither'ı bekliyoruz.
Arkada da olacak abi.
Ha?
Arka tarafta da olacak.
Tamam, ben orada bekliyorum zaten. Adam eliyle vuruyor şu an. O zaman hemen şu bir dakikası varmış. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, fazla kişi olduğu için P C'm kasıyor biliyorsunuz. Kötü P C'm var. Neyse. Evet. Şu an X Tunix falan herkes burada. Bizim bütün ekip gelebilir mi ya şuraya bir? Aa doğdu. Arkada doğdu. Hemen şu güç iksirimizi bir içelim. Ondan sonra rushlayalım. Buna bak ya, it sürüsü gibi. <laughs> Millet Wither'ı öldürmek için var ya. Wither nerede? Oğlum Wither nerede? Wither burada değil ki. <laughs> Wither gidiyor.
Abi Ender göz açıyorlar lan.
<laughs> Oha.
<laughs> Bu ne oğlum böyle? Ben bu kadar beklemiyordum.
Bu arada ölüyor.
Aa çektim. Götürüyorum, götürüyorum, götürüyorum.
Ender incisi olan
Wither öldü mü?
öldü.
Evet.
Ee, bize baş çıktı.
Amatist kılıç çökmüşüm.
Ha?
Abi.
Amatist kılıç çökmüşüm artı iki. <laughs>
Ametist kılıç.
Evet.
Güzel. Ceple.
Abi.
Bunun videodan sonra hepsini toplayacağız biliyorsunuz.
Okey.
Ölüyordum. Ha.
Efendim hadi.
Sürgün odasından çıktım, on beş dakika var zaten doğmasına.
Aynen gençler, o zaman sürgün odasına nasıl çıkıyoruz? Sürgün
Zombiye
Abi burası ne
dönüşü.
gidelim.
böyle?
Evet.
Abi burası sanki bir çuvallaşmış ya.
Bir hepiniz buraya toplanabilir misiniz? Sürgünden çıkıp şu karşıma bir gelin bakayım.
Bir dakika abi.
Geliyorum.
Geldim.
Geliyorum ben de.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yapalım şunu da şöyle.
Herkesin arasında bir blok arası.
Heh. Güzel. Şu an kaç kişiyiz? Daha var mı gelen? Var. Spider var. iki, dört, beş, altı, bir de ben yedi. Gençler hepiniz ananı <laughs> sürü geliyor.
Yok amına.
Lan aşiret.
Güç iksirlerinizi falan ne içiyorsanız için dalın bakayım şuraya şöyle. Bu ne oğlum? Bura çoğaltılmış.
Evet. Bir efsun düşer artık yani şuradan.
Ya düşsün bir zahmet.
Abi ne dinar kasıyorum lan?
Bu ne oğlum?
Aşağı dinar yerine bak.
Görüyorum.
Örümcek de çok asılıyor ya.
Şaka gibi.
Beyler artık ben bu arada burada kasarım, hiç fark etmez.
Biri yıldırım çakıyor. <laughs>
Etrafa sallasan zaten dinar kasıyorsun abi.
He. Evet, yeni dinar kasma taktı.
Dakik Dakikada abi bu arada dört beş K kastım.
Gençler. Gençler o zaman şöyle yapalım. Biz buraları bir hızlandıralım. Siz hızlandırmış bir şekilde izleyin.
Abi bizden birisi bir şey düşürdü.
Ve saat on dört sıfır üçte kaldığımız yerden devam edeceğiz gençler. O zaman hızlandırmaya geçelim hadi. Bye bye. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu anda toplam e, yaklaşık bir saat beş dakika içerisinde bütün kastıklarımızın hesabını yapacağız. Bakalım kaç dinar kasmışız. Hadi öncelikle sonsuzluk parşömeninden başlayalım. Sonsuzluk parşömeninin piyasasına bakar mısın? Tanesi ne kadar?
Tanesi beş K.
yirmi dört artı kırk sekiz. Yok kırk iki. <clears throat> Tanesi ne kadar dedin?
beş K.
beş K. Tanesi beş K'dan, dur lan beş yazdım. Heh, beş binden üç yüz otuz bin dinar ediyor gençler. Bunların hepsinin toplamını da yapacağız. Şimdi ee, tarafsızlık parşömenine bak bir de.
O bir K zaten abi.
elli tanesi çarpı binden hesaplayalım biz de. <clears throat> elli bin ediyor gençler. Efsun on beş tanesi.
Efsun.
<clears throat>
Efsun dört yüz K. E, on beşe çarpacağız. altı milyon para.
Aynen gençler. altı milyon dinar da buradan gelmiş oldu. Yaklaşık bir saat içerisinde kaç kişiden bahsediyorum? yedi kişiden bahsediyorum. üç tane neyimiz varmış? Wither gözümüz varmış. Ne kadar tanesi Wither gözünün?
Wither gözünün tanesi beş K.
Tanesini beş binden hesapladığımız zaman on beş bin buradan geldi.
Bir de kutsama kağıtları vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, bir dakika. Şey var. Wither derisi var. Bir tane. Wither derisinin piyasası ne?
Bakıyorum. O da beş K.
O da beş K. Onu da beş binden şey yaptığım zaman ondan da beş bin geliyor. Şu an gençler hesap makinesinin geçmişin üzerine atmaya çalışıyorum. Ee, Wither nefesi
Bakıyorum. üç yüz on K.
üç yüz on K diyelim. Hadi ona da üç yüz on diyelim. Ondan sonra başka ne var? İki tane kutsama kağıdı var.
Kutsama kağıdının tanesi bir milyon dört yüz bin.
bir milyon dört yüz bin. Şöyle. Ondan da iki sekiz yüz geliyor.
iki nokta sekiz tane var.
Evet. dokuz tane şey büyü silici.
Büyü silici bakayım.
Gençler şunları falan da bizim çocuklar düşüren adamlardan almış. Bir tane ametist artı iki kılıç.
yüz bin.
Ha, yüz bin mi?
Aynen.
Ondan da dokuz yüz bin geldi. Ee, bir de şeyimiz var. Koruma dört kitaplarımız.
Bakayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
bir K.
on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi bin de buradan geldi gençler. Çarpı bir eşittir.
Toplamı hesaplayayım mı?
Toplamını hesaplıyorum ben şu an. Evet gençler, eşittir dediğimiz zaman on iki milyon on iki milyon yirmi yedi bin dinar kasmışız gençler. Şu an tam tamına şurada. Hani pek böyle abartı bir item gözükmüyor ama tam tamına burada gençler on iki milyon yirmi yedi bin dinar var.
on iki milyon düz hesap.
Aynen öyle. Ee, videomuza yardım olarak gelen kişilerin isimlerini söyleyeyim. Kim gelmiş? Atilla buradaydı. Berat yardıma geldi. Efe buradaydı. Koray geldi. Mert geldi. Metin Oktay buradaydı ve Yusuf buradaydı. Gençler hepinize teker teker teşekkür ederim videoya geldiğiniz için.
Hoş buldum abi.
Gençler ekip başvurularımız açık bu arada. Sizler de e, açıklamadaki Discord sunucumuza gelip orada duyurular odasından e, Discord yetkili başvuru linkine tıklayarak sizler de e, ekibimize başvuru yapabilirsiniz. Twitter'da kasılma videosu birisi yorumlarda istemişti. Onu da hemen şu an şurada aşağıda şu tarafında görebiliyorsunuz yorumlar kısmını. Ee, öyle. Var mı bir şey demek istediğiniz bir şey gençler?
Sevilirse de abi sevilirse yani like gelirse yüksek bir like veya izlenme, çöl versiyonu gelebilir ya.
Yok abi.
Aynen gençler, eğer güzel bir şey gelirse bunu çölle de şey yapabiliriz, kıyaslayabiliriz. Şu an dediğim gibi on iki milyon yirmi yedi bin dinar buradan kasmışız. Bir saat içerisinde çöl, büyük çölde kasılırız. Büyük çölde ne kadar kasıldığımızı bakarız. Ne olmuş, ne bitmiş falan onlara bakarız. O şekilde bir kıyaslama yapabiliriz. Bütün aynı ekiple. Tabii sizler de başvuru yaparsanız katılma şansınız var. Neyse. Ee, <laughs> gençler o zaman var mı demek istediğiniz bir şey?
Abi.
Abone olun, like atın.
E, güzel.
Bir şey diyeceğim yok.
Bu videoya kaç like gelir sizce?
Aynen, abone olun, like atın.
Aynen.
Yorum atın.
Hmm.
elli
Bence o kadar
iki yüz
like alır gibi.
abi.
gelsin ya. iki yüz
kırk
iki yüz mü?
gelsin.
olur ya.
Atma kanka, iki yüz. iki yüz biz hiç göremedik ki.
iki yüz gelsin ya.
yüzü göremedik ki iki yüzü görelim. <laughs>
<laughs>
Abi bence bu o zaman abi bu videoya yüz gelsin be bak.
Belki gelir abi.
Bizim hatırımız. O kadar geldi.
Gençler yüz gelir mi?
O kadar yaptık.
Gençler geçen videoda geçen videoda Efe'yi sevmeyenler dislike atsın demiştim. altı dislike gelmişti. Şimdi pardon, Efe'yi sevenler dislike atsın demiştim. altı dislike gelmişti. Şimdi Efe'yi sevenler bir like atsın da sayımızı bilelim değil mi? Ona göre Efe'yi atalım ya da almay atmayalım. <laughs> Neyse gençler, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.